Kızlar az müsaade edin.
Hadi Ada.
Kızım, Allah can sağlığı versin. Zararın ziyanın neyse bak karşında kapı gibi Kadriye anam var. Ben seni hiç zorda koyar mıyım? Sen beni hiç tanımadın. Benim sözüm namustur. Sözüm söz. Zararın ziyanın neyse hepsi bende. Sen Allah'a şükret. Rüzgarıma bir şey olmadı, Asım'ıma bir şey olmadı. Gerisinin pul kadar değeri yoktur. Hadi sen dinlen. Üç beş kilo fıstık içinde canla üzmeye değmezsin.
Bu üç beş kilo fıstığın kavgası değil Kadriye Hanım.
Nurullah Efendi'yi aradın mı?
Ana aradım, çaldı çaldı da açan olmadı.
Ah Emine, ah. Delice bir şey yapmadın inşallah. Hangi birinize yanayım, hangi birinize kahredeyim bilemedim ki.
Ana, Emine abla gelmezse ne olacak?
Ne demek o?
Yani bu yüklü halimle koskoca konağın işine ben mi koşturacağım?
Özlem, kızdırma beni. Bir derdimiz bu mu kaldı şimdi?
Yani Melek de bir işin ucundan tutsa diyor.
Özlem, kapa şu çeneni. Emine gelince de sakın ola bir şey demeyesin. Yoksa ben bile alamam seni Kendal'ın elinden.
Hoş geldin Narin.
Hoş bulduk. Aldım Oğuz komutan ifadeni.
Özlem, git bak bakalım mutfağa, akşama hazırlanacak ne var?
Ana, bu kadın kendi alağım yaptı diyor da başka bir şey demiyor.
Ay, canı yandı da ondandır.
Vallahi Oğuz komutan da kendi alağımın yaptığından şüphe ediyor. Ben sana diyeyim.
Yok, yok öyle bir şey.
Tekrar geçmiş olsun Fırat. Çoğu gitmiş. Diğerlerine de is bulaşmış. Geri kalanla da anca işçilerin parasını ödeyebilirsiniz.
Fıstıkları satıp Karagül işine girecektik biliyorsun. Sen de bize demiştin ki...
Seve seve yardımcı olurum. Siz hiç canınızı sıkmayın. Bir toparlanın önce, daha sonra oturup detaylıca konuşuruz. Ama daha önce de dediğim gibi Karagül'ün yetişmesi zaman alır. Çok uğraş ister. Yani hemen öyle bir geri dönüş bekleyip sırf ona bel bağlamayın derim.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz Nihat Bey.
Ne zaman kendinizi iyi, hazır hissederseniz konuşuruz. Ebru Hanım nasıl?
Yıkıldı tabii. Ama toparlar, güçlü kadındır o.
O zaman bana müsaade.
Çok teşekkür ederiz tekrar. Ben de gidip Ebru'ya bir müjde vereyim.
Hadi hayırlısı.
Sağ ol.
Ana sen çocuklarla konuştun. Onlar bir şey görmüş mü?
Konuştum konuştum. Bir şey görmemişler.
Ya Emine abla nasıl öyle resti çekip gitti? Şaşırdım kaldım vallahi ha. Yani kadının bugüne kadar ağız var dili yoktu. Nereden geldi bu cesaret anlamadım. Hayret vallahi.
Özlem, ben sana ne dedim?
Ana Emine abla yok ki burada. Biz bizeyiz ya şurada. Ebru yenge de perişan oldu gene ya. Yazık kadına. Karagül yetiştireceğim falan diyordu. Ama akıllı kadın, hakkını vermek lazım şimdi. Ama o tuttuğunu koparır. Görün bakın bu işin altından da kalkar. Biz de böyle seyreder bakarız. He, güçlü kadının hali farklı olur. Kolay kolay yıkılmaz. Okumuş şehirli kadın ne de olsa. Bizim gibi değil. Biz de herif höt dese ölüp geberiyoruz. Ama Ebru yenge öyle değil.
Hayırdır? Kadını yere göğe koyamadın.
Niye yalan mı konuşuyor?
Çok konuşayım.
Ana konuşmak da mı yasak ya?
Ana ben biraz gideyim dinleneyim.
Dinlen dinlen. İfade vermen uzun sürdü zaten. Hoş geldin Fırat abi.
Hoş bulduk.
Ebru yenge odasında. Yani onun için gelmişsen şey diyeyim dedim. Ha bu arada Emine abla kaçtı.
Ne? Nereye gitmiş?
Ya dün akşam Kendal'la biraz kavga ettiler. Anasının evine gitmiştir. Nereye gidecek? Yani mühim bir şey yok. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Gel kızım.
Ben sadece su alacaktım Kadriye Hanım.
Ben Ebru'yla biraz konuşmam lazım müsaadenle teyze.
Merhaba Ebru.
Merhaba.
Sana iyi haberlerim var. Nihat Bey'le buluştuk. Geriye kalan fıstıklara baktık. İşçilerin parasını ödeyecek kadar çıkar. İyi haberlerim bu kadar da değil. Hemen Karagül yetiştirme işine koyuluyoruz.
Neden her şey bu kadar zor oluyor? Ben çok bir şey istemedim ki. Sadece şu tarladaki fıstıklar satılsın, Karagül işine gireyim. Her şey yolunda gitsin, ben de hak ettiğim şeyi alayım istedim. Ben çok mu istiyorum burada kalmak, bu insanlarla dip dibe yaşamak? Ama başka çarem yok ki.
Olacak Ebru. Hepsi olacak bak göreceksin.
Nasıl olacak Fırat? Neye tutunsam elimde kalıyor.
Öyle deme. Elimizdekinin kıymetini bilelim.
<laughs> Elimizde ne var ki?
Bak Nihat Bey'le konuştuk. Planda bir değişiklik yok. Karagül yetiştirme konusunda bize yardımcı olacak. Üretmesi bizden, pazarlaması ondan. Hadi ben gideyim artık. Sen de kendini toparla. Daha yapacak çok işimiz var.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kaç saat oldu gideli? Neredesin sen?
Ebru'nun manyaklıklarıyla uğraşayım ana.
Emine nerede?
Ne yaptı bileyim mi? Yanmış fıstıkları...
Kendal, Emine nerede?
Gelir ana, gelir.
Ne demek gelir? Ben sana karını almadan gelme demedim mi? Karın olmadan şu eşikten adım atma demedim mi?
Ana, ayağına kadar gittim ana. Sen dedin diye ayağına kadar gittim. Gel dedim. Evine geri dön dedim. Anasını babasını gördü ya bir tık anlandı tabii. Gelmem de gelmem, gelmem de gelmem. İnadı tuttu. Ama gelir. Eşek gibi gelir.
Yetti Kendal. Yaptıkların yetti.
Ana ben ne yaptım ya? Ne yaptım?
He, ben ne yaptım? Bir gün olsun Emine'ye tatlı söz ettin mi? Ha? Evin gelini değil de yanaşması gibi horlamadın mı? Ya oğlun Asım? Ha? Onu yok saymadın mı? Ha? Hepten yok saymadın mı? Söylesene.
Yok saydım. Evet yok saydım ana. Var demek acımı katladı. Ben de tuttum yok saydım. O senin oğlun değil. Evet benim oğlum. Benim oğlum. Ben istemez miyim? Asım da şöyle Baran gibi küheylan bir şey olsa, elimi omzuna atsam, çarşıda yürüsem istemez miydim ana? Ben oğluma bisiklet sürmesini, tıraş olmasını, araba kullanmasını öğretmek istemez miydim? Kim aldı benim elimden bütün bunları ana? Kim?
Ben şimdi Asım'la çarşıda yürüsem, görenler hele hele Kendal Ağa'ya bak, boyunca bir oğluyla nasıl da fiyakalı yürüyeyim mi diyecekler. Yoksa Allah düşmanımın başına vermesin. İkisi için de zor mu diyecekler. Evet, görmezden geldim. Gördüğüme gönlüm razı gelmedi. O sebepten görmezden geldim. Ana, ben her gece içim yana yana, o da çekmesin, bize de çektirmesin diyerek Asım ölsün diye dua ettim ana.
Git Kendal, git!